Şuraya. Aşağıda. Geliyor, geliyor. Ananı ya. Üf. Adam efsane oy- oynuyor. Dur. Ne oynuyorum be baba ya. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur orada orada. Kap. Ya dur ya. Arkadaşlar kaydı. Ben bıçakla daha iyi oynuyorum ya. Bıçak var mı bu arada? Yok. Tamam şimdi. Baba efsane oynuyor he. Dur bir ya. Üf, olmadı. Yuh lan. Neyse bıçakla değil de. Şey. Ya. Oğlum gelsem mi? Gelsen seni öldüreceğim ya. Tabii öldüremem. Çünkü adama bak. Adama bak arkadaşlar ya. Beni resmen ağlattı ya. Üf, çok iyi oynuyor. Bu arada bu turda kesin yenildik ya. Ya dur bir tane şeyi açmışız arkadaşlar.